Bırak Dağıtık Kalsın'dan herkese merhabalar. Avukat Çağhan Tansel'le birlikte gündemi değerlendireceğiz. Tabii ki kripto paralarda neler oluyor, işin hukuk tarafı, işin aslında çok da konuşmadığımız taraflarını hocamız bizlere biraz daha açacak, basit şekilde anlatacak. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi tabii geçen seneden bu yana hocam sizle yaptığımız podcastlerde olsun, yayınlarda olsun hep dünyadaki regülasyonları konuştuk.
Evet.
Vergi gelecek mi, yasak mı gelecek, ne olacak diye hep sizle çok detaylı şekilde konuştuk ama işin Türkiye kısmını çok fazla konuşmamıştık. Çünkü hem ayı sezonu olsun hem iki bin yirmi bir yılından sonra devlet tarafındaki sessizlik olsun bu konuda bizi aslında konuşmaya itmemişti, teşvik etmemişti. Ama geçen hafta özellikle Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamaları bu konunun tekrardan raflardan çıkarılmasına neden oldu. Oradan başlayalım. Açıklamaları siz nasıl yorumlarsınız? Çok fazla yorum yapıldı. Yasak denen oldu, vergi geliyor diyen oldu ama siz bir hukukçu gözüyle ilk başta, ilk etapta nasıl yorumlarsınız?
Evet, bir süredir konuşmuyorduk. Tabii gönül isterdi ki dünya ile ilgili o kadar yaptığımız dünyadaki gelişmelerle ilgili yorumları Türkiye için de daha aktif bir şekilde yapalım. Ama sorun değil. Biz bu zamanlamaları bekliyorduk zaten. Şimdi beklediğimiz zamanlar artık yaklaştı, gelmeye başladı. Mehmet Şimşek'in açıklamaları tabii biraz ilk başta sınırlı bir şekilde açıklama yaptı. Şu anlamda söylüyorum. Hani bu özellikle Türkiye'nin bu kara para aklama diye bizim daha hani günlük dilde ifade ettiğimiz konulara dair mevzuata uyum anlamında Türkiye'nin gri listede olması ve bu gri listeden çıkması tabii önemli bir konuydu. Bu konuyla ilgili yapılması gerekenlerden bir tanesi olarak söylemişti. Kripto paralarla, kripto varlıklarla ilgili düzenlemeler. Dolayısıyla e, o kapsamda söyledi ama yani epey bir zamandır zaten Türkiye'de bu elbette bekleniyor. Beklenen bir yasa var. İlk başta bir yasa çıkacak. Sonrasında bu yasa sayesinde tabii ilgili düzenleyici ve denetleyici kurumlara yetkiler verilecek ve sonra da o kurumlar tarafından ikinci mevzuat yapılmaya başlanacak. Bu şekilde bir gidişat olacak zaten. Dolayısıyla bu bekleniyordu ama artık somutlaşması dünyadaki gelişmelerle beraber özellikle başta Amerika ve Avrupa olmak üzere önceki bölümlerde de hep değindiğimiz şekilde iki bin yirmi dört artık çok hareketli geçecek. Avrupa Birliği tarafında zaten MiCA dediğimiz onların tüzüğü devreye girecek, yürürlüğe girecek artık iki bin yirmi dört içerisinde. Amerika'da da bekleyen epey bir kripto varlıklarla ilgili farklı konulara ve farklı cephelere değinen zaten yasa teklifleri var. Dolayısıyla yani bunlarla beraber biz de Türkiye'de öngörü yapıyorduk. Şimdi artık o dönemlere tekrar geldik diyeyim.
Peki hocam sorumlu hangi kurum olacak? Şimdi S P K ile ilgili tabii çok fazla bilgi verilmişti geçtiğimiz dönemlerde. Amerika'da S E C biliyoruz. Türkiye'deki karşılığı da herhalde siz daha yorumlayacaksınız ama S P K olabilir. İşin vergi kısmı olacak. Bunlar hakkında neler söylemek istersiniz? Özellikle vergi kısmı çok konuşuluyordu. Mesela Hindistan örneği verilmişti. Hindistan'da gerçekten yüzde otuzluk bir vergi var ve çok tepki çekmişti. Birçok şirkette oradan kaçmıştı açıkçası Hindistan'dan. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Burada düzenleyici, denetleyici kurum olarak tabii ilk başta Sermaye Piyasası Kurumu öne çıkıyor. Özellikle e, burada dijital varlıklar, kripto varlıklar anlamında bunların ihracı ve sermaye piyasasında işlemlere tabi tutulması ve bunun için her şeyden önce zaten bir o mevzuat kapsamında gerekli tanımlarının yapılması gerekiyor. İlgili hukuki rejimin, sistemin belirlenmesi lazım. Ama bir taraftan da tabii şunu da unutmayalım. Finansal kuruluşlar anlamında, hatta fintechler anlamında da yani buradaki fırsatları da çok tabii düşünmek, değerlendirmek gerekiyor ve bankalar açısından da düşündüğümüz zaman işin o tarafı da olduğu için hani B D D K'nın da burada belirli bir alanının olmasını bekliyoruz. Olması gerektiğini de düşünüyoruz zaten bankalar açısından. Ha, bu tabii ki biraz da hukuk politikası meselesidir. Yani siz burada tutup hani bankalar tarafında da aslında onların ayrı bir hani bugünkü aracı kurumlara benzetecek olursak ayrı bir kripto varlıklara yönelik bir şirket kurmasını ve bunda S P K'ya tabi olmasını düzenleyebilirsiniz tabii ki. Bunda bir sıkıntı yok. Ama hani mevcut işleyişle de biraz daha ilgili ve daha derleyici, toparlayıcı olması açısından belli şeylerin B D D K'ya da bağlanmasını aslında ben de olumlu buluyorum şahsen. Öyle de olabilir. Ee, öne çıkan kurumlar bunlar olacak. İkinci soru neydi? Şeyde, vergiyle ilgili.
Vergi hocam.
Vergi tarafında şöyle, ya vergi maalesef özellikle kripto varlıklar konusunda çok sıkıntılı bir konu. Neden sıkıntılı? Şimdi burada elimizde bir ürün var. Bu ürün özelliklerine ve işleyişine uygun bir şekilde değerlendirilmeli ki ortaya daha hem bir yandan pratik hem yatırımın, işte kullanıcıların, şirketlerin önünü açan bir şey çıksın. Dolayısıyla hani burada şey olması gerekiyor. Çok da böyle uyum sağlamak önemli uluslararası sistemde tabii ki devletler açısından. Ama çok da bu yatırımların ve inovasyonun önünü kesmeyecek şekilde düzenlemelerin yapılması lazım. Peki bu niye zor? Dediğim gibi kripto varlıkların çok farklı işlemleri var ve farklı işleyişleri var. Burada birebir geleneksel finansal sistemdeki şeylerden bahsedemeyiz. Bazı şeyler benziyor elbette ama her şey değil. Özellikle merkeziyetsiz finans tarafı ciddi bir hani orada üstüne çalışılması, düşünülmesi gereken bir alan. Bir de şu var, yani çok basit bir şekilde efendim işte şuradan ben yatırım yaptım, kripto varlığı aldım, buradan ay, ayın sonunda bir aylık işlem sonucunda çıkardım, bu kadar kar zarar var diye bu kadar basit böyle bir usulde hesaplamanın olmaması gerekiyor. Dolayısıyla vergi otoritesine, hani oradaki bürokratları da çok büyük görev düşüyor tabii ki burada. Ama onların da yapması gereken şey şu, özellikle Maliye Bakanlığı açısından da bunu değerlendirecek olursak gerçekten çok katılımcı bir sürecin aslında yürütülmesi lazım. Benim endişem de o noktada. Ben Türkiye'de o kadar böyle bir sektörün gerçekten daha demokratik bir şekilde katılıp etki edebildiği olumlu anlamda o know-how'ı, o tecrübeyi de paylaşabildiği bir süreç görmüyorum. Biraz daha dar bir çerçevede ve çevrede diyeyim bu düzenlemeler yapılmaya çalışılıyor. Ha, sonrasında da biz hep şunu görüyoruz uygulamada. İşte bir şeyler yapılıyor, düzenlemeler, aksaklıklar oluyor, tekrar düzeltiliyor, yeni düzenleme yapılıyor. Bu aslında sağlıklı bir gidişat değil tabii ki. Yani işin kökünde çok daha iyi çalışılması lazım. Ama bunu tabii sadece Türkiye için de söylemiyorum. Baktığınız zaman aynı zorluklar Avrupa Birliği bölgesinde de var. Şimdi onlar iki bin yirmi beş ve yirmi altı yıllarından itibaren yürürlüğe girecek çeşitli düzenlemelerin çalışmasını yaptılar ve devam ediyorlar. Amerika'da da I R S tarafı var, Amerikan Vergi İdaresi. Orada baktığımızda ve maalesef onların da çok aslında başarılı olamadığını görüyoruz. Çıkardıkları bütün rehberlere, kurallara, uygulanacak şeylere baktığınızda. O yüzden orası Apayrı bir konu ve bu sektörün ilk baştaki o gidişatını biraz engelleyebilecek hale gelebilir. Oraya çok dikkat etmek lazım. Ben de hep dikkat çekiyorum konuşmalarımda.
Tabii şimdi Çin'de biliyorsunuz yasaklanmıştı kripto paralar, madenciliği olsun, e, alımı satımı olsun ama Çin hala zannediyorum Amerika'dan sonra dünyada en çok kripto para işleminin yapıldığı ikinci sıradaki ülke.
Tabii.
Dolayısıyla hani orada da tabii ki DeFi'nin, yani merkeziyetsiz finansında sizin biraz önce söylediğiniz gibi hani geleneksel finanstan bu anlamda gerçekten koptuğu alanlar var kriptonun ve düzenlenmesi de o kadar kolay değil. Peki hocam şunu soracağım. Siz MiCA dediniz, Amerika dediniz.
Hı hı, hı.
Şimdi Türkiye genelde tabii bu tür hukuki kuralları, regülasyonları batıdan alan bir ülke.
Hı hı, hı
Yani genel anayasamız da muhtemelen öyle. Tabii siz daha iyi bileceksiniz ama kuruluşumuzdan itibaren hep yüzümüzü batıya çevirdik.
hı.
Burada da acaba biz Avrupa'dan ötürü MiCA'yı mı tercih ederiz? Amerika ile bir istişare gerçekleştirilebilir mi? Ki siz başarısızlar dediniz. Yani ne yapacağız biz? Yoksa kendi kendimize bir regülasyon, e, kurallar bütünü çıkaracak mıyız?
Şimdi birkaç konu var orada. Birincisi biz tabii Türkiye özellikle bu tip yasal düzenlemeler açısından mevzuatta baktığımız zaman Avrupa Birliği ile bir müktesebat uyumu söz konusu. Bu hedeflenen bir şey zaten. Hani yine de devam eden bir Avrupa Birliği üyelik sürecimiz olduğu için diyelim. Hani bu zaten bizim kendi kafamıza göre bir tarafa koyabileceğimiz bir şey değil. O yüzden bundan doğan gereklilikler de var. Dolayısıyla oradaki elbette Avrupa Birliği'ndeki düzenlemelerin de en azından omurgasını, ana unsurlarını alıp tabii ki yüzde yüz şey değil, şu anda tam üye de değiliz zaten. Sonuç olarak aynen uygulamak zorunda da değiliz. Bu regülasyon ve yani tüzük olarak çevirdiğimiz regülasyon ve direktiflere göre de zaten ülkelerde uygulamalar değişiyor Avrupa Birliği'nde. O ayrı bir konu ama sonuç olarak ben şu anlamda söylüyorum. Şimdi sizin devlet olarak uyumlu olmanız gereken ve entegre olmanız gereken uluslararası bir sistem var elbette. Onu bir tarafa koyalım. Ama bu demek değildir ki siz de yüzde yüz hani herkesle aynı oranları, aynı mekanizmaları, her şeyi belirleyeceksiniz kendi mevzuatınızda. Böyle bir şart yok. Siz de çok bir yandan o uyumu sağlarken bir yandan yatırımın önünü açacak, yatırım sayesinde farklı fikirlerin, projelerin, şirketlerin çıkmasını, o anlamda da inovasyonun çıkmasını sağlayacak elbette tercihlerde bulunabilirsiniz. Şimdi maalesef Türkiye'de bugüne kadar baktığımız uygulamalarda işte hani devletin vergi alması anlamında zaman zaman teşvikler vesaire elbette tanımlanıyor. Çeşitli şeyler. Mesela nasıl teknoparklarda, serbest bölgelerde çeşitli teşvikler vardır. Bu tip şeyleri de görüyoruz elbette. Ar Ge tarafında da bunlar olabiliyor. Yani hiç olmuyor değil. Ama genel geçer bir uygulama olarak baktığımız zaman ülke genelinde burada çok tabii ayrıştırılmış örnekler görmüyoruz kolay kolay. Görmemiz gereken şey bence e, kripto varlıklarla beraber hep söylediğimiz gibi finans sisteminde yeni bir bölüm açılıyor ve bu bölüm kendi içerisinde şu anda bile bir ciddi bir dünya oluşturdu, bir sektör oluşturdu. Bu giderek büyüyecek, dijitalleşme arttıkça, mesela bir iki yıl önce biz Metaverse konuşuyorduk değil mi? Çok şeydi yani, şu an ondan sonra bir düştü falan ama emin olun Metaverse de o zamanlar çok doğru bir şekilde yansıtılmadı ve konuşulmadı. Metaverse'e yine gidiş bir anlamda kaçınılmaz bir şey. Çünkü hayatın gidişatı bunu gerektiriyor. Yani bu dijitalleşme Gerçek dünya ile dijital dünyanın iç içe geçmesi. Öyle sadece gözlük taktım orada toplantı yaptım demek değildir Metaverse. O çok yani basit bir şey. Bundan çok çok daha fazlasından bahsediyoruz. Hayatın akışından bahsediyoruz. Hukuki ve finansal işlemlerin yapılmasından bahsediyoruz. Yani bütün bunların olduğu bir dünyada e tabii ki artık vergi tarafı da olsa, diğer mevzuat, hani diğer alanların düzenlemeleri de olsa çok artık klasik şeylere bakmadan daha dediğim gibi yatırımın önünü açacak, paydaşların çoğalmasını sağlayacak biraz orada sistemlerin getirilmesi çok daha avantajlı olur ki siz de Türkiye olarak, hepimiz Türkiye olarak bunlardan pay alabilelim. Bu global yeni pastadan diyelim. Hepimiz pay alabilelim. Bu çok önemli bir şey.
Hocam şimdi tabii Avrupa Birliği dedik, Amerika dedik ama işin bir de Orta Doğu kısmı var.
Hı hı.
Dubai bu anlamda çok ilerledi.
Hı hı.
Yani bütün şirketler neredeyse oraya gidiyor. Tabii burada da vergi konusu muhtemelen ön plana çıkıyor.
Tabii önemli bir avantaj tabii.
Evet. Yani e, acaba Türkiye'nin dediğiniz gibi özel bir bölge yapıp kendi içinde, sınırları içerisinde belli şehirler olabilir, belli bölgeler olabilir.
Hı hı. Hı hı hı.
Bir kripto para alım satım El Salvador gibi mesela bir bölge yaratması sizce mümkün olabilir mi? Çünkü yavaş yavaş da tren kaçıyor sanki hocam. Şimdi Orta Doğu anlamında da biz çok uygun bir ülkeyiz aslında bu tür nüfusumuzla, genç nüfusumuzla, adaptasyon potansiyelimizle Dubai'den çok daha üstünüz ama sanki onlar biraz daha önümüze geçtiler gibi bu son dönemde.
Evet. Tabii tabii. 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 Tabii ki. Şimdi Türkiye'nin avantajları çok fazla. Bir kere oradan başlayalım. Ben özellikle profesyonel anlamda diyelim ki yabancı sermayeyle de çalışırken olsun ya da yurt dışında katıldığımız etkinlikler olsun vesaire. Burada hep Türkiye'den konuştuğumuz zaman bahsettiğimizde işte ilk başta aklımıza gelenler nedir mesela? Dediğiniz gibi genç nüfus, online bankacılık sistemlerinin mesela dijital bankacılık sistemlerinin altyapılarının çok oturmuş olması çok büyük bir avantajdır. Aynı şekilde bu genç nüfusun getirdiği bir şey ne, sonuç ne, diğer avantaj? Tabii ki bu adaptasyonun çok daha ve kullanım oranının çok daha yüksek olması vesaire. Daha bir sürü şey sayabiliriz tabii ki. Şimdi bunlara göre baktığınızda tabii ki yapılabilir bahsettiğiniz şeyler. Yani zaten şöyle bir durum var. Devletin isteyip de o iradeyi gösterip de yapamayacağı bir şey yok. Çünkü zaten bütün güç, bütün yetki devletin elinde. Tabii ki bu düzenlemeler yapılabilir. Kaldı ki burada çok ekonomik anlamda olsun, sosyal anlamda olsun, yani çok katma değerli bir alandan ve işlerden bahsediyoruz. İşin güzel tarafı, dünyada bunun örnekleri de var. Yani siz mesela Dubai'den bahsettiniz. Dubai de güzel bir örnek ama mesela Singapur'a değinelim. Singapur'da hani bu finansal merkezler, hub olarak ifade edilen finansal merkezlerde Asya'da Singapur tabii ki var. Ve Singapur'da o kadar detaylı yasal düzenlemeler, ikinci mevzuatlar yapıldı ki ve o kadar her şeyin yatırımın önü açıldı ki hani işte bir etkinlik oluyor zaten orada toparlıyorlar, kaç bin kişi gidiyor, ne kadar bir fikirden, projeden, şirketten bahsediliyor vesaire. Tabii ki Orta Doğu tarafında Dubai öyle bir hep finans merkezi olma şeyinde. Türkiye'de yapabilir. Avrupa'ya da dönüp baktığımızda burada yeni oluşum anlamında da güzel bir örnek görüyoruz. Mesela İsviçre'de Zug kantonu var. Zug'da Kripto Vadisi, Crypto Valley adı altında bir oluşuma gittiler zaten. Yine vergi alıyorlar. Vergi öyle sıfır değil. Hani yuvarlak olarak söyleyecek olursak yüzde on ikilik bir vergisi var onun ama işte tek bir vergi şeyi var, avantajı var. Zaten düşük bir oran vesaire. Yani illa burada sıfır vergi alınsın, efendim öyle bir rejime gidirsin gibi bir şeyimiz yok zaten. Vergi de alınabilir ama çok daha basitleştirilebilir ve bunun çok daha uygulanacak yıl anlamında öngörü sağlanabilir. Oran nispeten düşük tutulabilir ve bunlara özgü, hani nasıl az önce örneğini verdim. Teknoparklarımız var, serbest bölgelerimiz var. Sonuçta biz bunları uyguluyoruz zaten. Yani hatta İstanbul Finans Merkezi biliyorsunuz kuruluyor. Onlar ilerleyecek vesaire. Dolayısıyla sektör bazında da mesela burada serbest bölgede yazılımcılar için bizim ayrı bir serbest bölgemiz vardır İstanbul'da. Yazılım sektörüne göre ihtisas bölgesi. Hani bunun gibi farklı opsiyonlar da tabii ki söz konusu olabilir. Uygulanabilecek modeller var ve bunların hepsinden tabii ki hepimiz, yani ülke olarak bunu kastediyorum, çok avantajlı bir şekilde çıkarız ve bunlar günün sonunda, yani burada yatırımlardan bahsediyoruz. Al-sat, trade etme anlamında da olabilir. Uzun vadeli büyük yatırımlar, kurumsal yatırımcılar, onların girişi olabilir. Yani hepsi açısından bunlar çok temel konular, çok önümüzü açacak konular. O yüzden zaten gelecek kanunda, şimdi ilk baştaki Mehmet Şimşek'in bahsettiği kanunda bu bütün detaylar olacak mı onu göreceğiz. Ben de bilmiyorum. Ama normalde esas ana kanunda zaten görmeyi beklediğimiz konular bütün bu tanımların, yetkilendirmelerin, vergi konusu belki ayrıca vergi mevzuatı içinde de düzenlenebilir, onu göreceğiz. Ama onun dışında siz artık bir merkezi kripto varlık borsası kurmak istiyorsanız, kripto varlıklarla ilgili hizmet sağlamak istiyorsanız bunların türleri, sorumlulukları, nitelikleri, sermaye gerekliliği gibi birçok konunun artık hani düzenlenmiş olması gerekecek ve büyük ihtimalle o şekilde göreceğiz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeniz için. Çok çabuk geçti tabii zaman. on beş dakikayı doldurduk yine. Bırak Dağıtık Kalsın da bir programımızın daha sonuna geldik. Avukat Çağhan Tansel'le birlikte işin hukuk kısmını, güncel olayları yorumladık. Çok teşekkürler bizi dinlediğiniz için. Bir sonraki podcast'te görüşmek dileğiyle.